Merhaba arkadaşlar, bugün Hello Neighbor serisine devam ediyoruz. Siz yokken ben birazcık Hello Neighbor'ı oynadım. Yani o yüzden ne diyecektim ya? Bir tane bölüm atsadım. Ama ben size hepsini en baştan göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi bütün her şeyi yeniden yapacağız. Size göstereceğim çünkü. Tamam. Bölüm seçin. Chapter 2 açık bende. Arkadaşlar bende Chapter 2 açık da vermiyor. Arkadaşlar o zaman devam diyeceğiz. Mecburi. Arkadaşlar ben bodrum katına indim. Bende flashlight çalışmıyor. İşte el feneri çalışmıyor nedense. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Neden çalışmadığını biliyorsunuz. Yoruma falan yazın. Arkadaşlar bizim Hello Neighbor amcamız da bodruma indi. Ben biraz oynadım bunu. Siz yokken bütün kilitleri açıyorum açıyorum, oyun kaydetmiyor nedense. Oradaki kırmızı şey ne? Bu ne be? Neyse boş ver. İlk önce ben şu kapıyı açacağım. Ben çok garip yerlere gitmiştim. Neyse şu flashlight'ı atalım o zaman. Aman boş ver, ne olur ne olmaz yine alalım. Arkadaşlar ben çok garip yerlere girmiştim. Ha, şuraya girmiştim ben. Şimdi yeniden bir oraya girelim hemen. Bakayım. Kapı. Tamamdır. Yani ne desem? Şurada bir flashlight var. Anlamadım. Neyse şunu da şuraya.
Daha demin ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bir dakika, bırak. Bırak. Ha. Hı. Yok. Yak yak olmuyor. Hani 50 kere laf söylersin, anlamaz, hala yapar. Aynı onun gibi. Hı. Ha, doğru. Şu kutuyu koy. Şunu al. Sonra Allah'ın rahmetine kavuştur. Sonra şu kapıyı aç. Boşu boşuna gelmişim ben buraya. Aa, yine geldi bizim. Hayır ya. Her şeyi en baştan mı yapacağız? Oo. Şimdi hiçbir yerde zaman kaybetmeden gideceğim, yapacağım. Ama ne korktum ne korktum. Bir de burada daralan ya. Arkadaşlar. Şu an çok korktuğumdan oraya koydum. Ya bakın oraya geçmemiz lazım ama nasıl geçeceğiz?
Bakın şimdi. Haydi. Yakalandık. Ya. Komşu bir orada, bir orada, bir burada. Öf. Ya bu chapter'ı bitirmek imkansız ya. Yap yap bitmez bu chapter. Ne yapacağını da bilmiyorum ki yani. Ben niye buraya girdim? Gerçekten ben niye buraya girdim? Ya şu an bir tırsım, bir tırsım. Ya izlerken hiç korkunç değildi de oynarken çok tırsıyorsunuz ya. Ya daha demin komşu.
Ama bu ne ya? Arkadaşlar, biz bu chapter'ı bitiremeyeceğiz. Ya şuraya gidemiyor muyuz? Ya madem orası kilitli, sen bodruma nasıl indin? Ben seni sokakta araba ezsin diye oraya bıraktım. Çıldırmalık ya. Allah senin belanı versin. Yok arkadaşlar, görüşürüz. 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 Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.